Mersin Analiz kanalından herkese iyi günler. Bugün Mersin için, Mezitli için çok önemli bir konuğumuz var. Sayın Ahmet Serkan Tuncer, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Ahmet Serkan Tuncer, Mezitli Belediye Başkan Adayı, Cumhuriyet Halk Partisi Mezitli Belediye Başkan Adayı. Adaylığı geçtiğimiz hafta Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi tarafından ilan edildi. Bugün Sayın Tuncer'le Mezitli üzerine, Cumhuriyet Halk Partisi üzerine ve elbette güncel siyaset üzerine konuşacağız. Ben öncelikle Sayın Tuncer'e doğup büyüdüğü, doğru söylüyorum değil mi başkan? Doğup büyüdüğünüz Mezitli ilçesiyle başlamak istiyorum.
Evet. Evet. Evet.
Mezitli sizin için ne anlama geliyor? Mezitli dediğinizde, denildiğinde ne düşünüyorsunuz, ne hissediyorsunuz?
Mezitli dendiğinde öncelikle davet ettiğiniz için teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Mezitli dendiğinde benim için aile anlamına geliyor. Bir baba, bir anne, bir evlat, bir kardeş anlamına geliyor. Benim doğduğum, büyüdüğüm kent, ilk doğduğumda Mezitli köydü. Aşık olduğum kent. İnanın şöyle söyleyeyim, bir şehir dışına çıksam 3 gün gelse özlediğim tek yer. Ailem kadar özlüyorum, seviyorum. Bizim tabirde köyümüzdü. Şimdi tabii köy olduk, kasaba olduk, belde olduk, ilçe olduk. Ama yine o dilden kurtulamıyoruz. Yani Mezitli bir aşk ya. Mezitli'yi sevmek farklı bir şey. Bunları söyleyebilirim.
Ve bugün doğup büyüdüğünüz toprakların belediye başkan adayı olarak seçmenin karşısına çıkıyorsunuz. Bu da başka bir heyecan, başka bir gurur olmalı. Şimdi Mezitli sizin dediğiniz gibi bir zamanlar köydü, yakın zamana kadar köydü ama şu an Türkiye'nin birçok ilinden daha büyük, gerek nüfus olarak, gerek yerleşim olarak, ekonomik büyüklük olarak daha büyük bir şehirden söz ediyoruz ve Mersin'in aslında Yenişehir'le beraber kalbi diyebileceğimiz en önemli ilçesinden söz ediyoruz. Doğal olarak kamuoyu Mezitli Belediye Başkanlığı koltuğuna oturmaya talip olan insanların Mezitli için ne düşündüklerini takdir edersiniz ki merak ediyorlar. Biz de oradan başlayalım isterseniz, sohbetimizi oradan ilerletelim.
Tabii ki, tabii ki.
Mezitli Belediye Başkanı olduğunuzda seçmen böyle bir şeyi takdir eder de o koltuğa oturursanız Mezitli halkı için düşündüğünüz 3 tane öncelik nedir? Mezitli halkının en acil 3 sorunu, 3 beklentisi nedir?
Şimdi öncelikle şunu söylüyorum, söylemek istiyorum, özür dilerim.
Ben burada doğdum, büyüdüm. Evet. Önce kenti sevmekle başlar bir iş. Ben doğduğumda köydü, büyüdüm. Şimdi ben Mezitli'nin demografik yapısını en iyi bilenlerden biriyim. Dedim ya, doğduğumda köydü, kasaba olduk, belde olduk, ilçe olduk. Altyapının nereden geçtiğini bilen biriyim. Daha sonra belde belediyelerinin katılımından dolayı ilçe olduğumuz zaman orayı bilen biriyim. Tepeköy'deki, örnek veriyorum, Ayşe teyzeyi bilen biriyim. Fatih Mahallesi'ndeki Emel Hanım'ı bilen biriyim. İlk açılan manav Laz Mustafa abimi bilen biriyim. İlk açılan, örnek veriyorum, marangoz Malatyalı Mehmet abimi, Ömer amcamı bilen biriyim. Yapıyı biliyorum, geleni biliyorum. İnsan ilk gelen müteahhitlerden iş insanlarını bilen biriyim. Çünkü bunların içinde büyüdük. İçinde büyüdüm. Hepsini biliyorum. Altyapının nereden geçtiğini biliyorum. Mezitli'nin sorunlarını biliyorum. Mezitli'nin 40 mahallesi var. Hangi mahallelerin ne talep olduğunu biliyorum. Sadece Mezitli 2-3 mahalleyle bağdaşmaz. Örnek veriyorum. Menderes Mahallesi, Viranşehir Mahallesi değil. 40 mahallesinin hakim olan biriyim. Muhtarına hakim, esnafına hakim olan biriyim. Mezitli köydü, işte kasaba, belde, işte ilçe olduk. Şu anda 250 bin nüfus artı gayri resmi 60-70 bin Suriyeli nüfus var. Bunları bilen biriyim. Bir Kuzucu Mahallesi'nin ne ihtiyacı olduğunu, bir TC'de Seymanlı Mahallesi'nin ne ihtiyacı olduğunu, bir Davultepe'nin, Kuyulu ne ihtiyacı olduğunu bilen biriyim. Gerçekten bunları yaşadım, gördüm, talepleri bilen biriyim. İnşallah o koltuk nasip olursa kısa çözüm, yani kısa sürede mahallenin taleplerini aşikar hepsini bildiğim için çözüm üretme yolunda bir adım atacağım.
Evet.
Gerçekten Mezitli'yi çok iyi tanıyorum. Gerçekten Mezitli'yi çok iyi biliyorum. O konuda ilk projeleri, şimdi proje derken şöyle var. 15 köy 2 belde. Onların talepleri ayrı. İşte örnek veriyorum, merkez mahallelerindeki talepleri ayrı. Davultepe TC'nin talepleri ayrı. Öncelikle temiz Mezitli yaratmak istiyorum.
Evet.
40 mahallenin 40'ının da eşit hizmet aldığı bir Mezitli istiyorum. Örnek Menderes Mahallesi. Ya sorunu yok. Evet, altyapısı yapılmış, üst yapısı yapılmış, yolları yapılmış, kaldırımları yapılmış, parkı yapılmış. Yani bir eksiği yok. Evet. Ama bir sahil bantı eksiği var. Şimdi 40 mahallenin 40'ının eşit hizmet alacağı bir Mezitli istiyorum. Temizlik konusunda, asfalt konusunda, kaldırım konusunda, park konusunda Eşit olabilecek bir Mezitli istiyorum. Şimdi etkinlik yapılıyor Menderes Viranşehir. Ya şöyle diyorum ya, Mezitli'nin 40 mahallesi var. Niye etkinlik hep Menderes Viranşehir Mahallesi?
Evet.
Niye TC'nin 5 mahallesi var, Davultepe'nin 5 mahallesi var, Kuyulu'nun 3 mahallesi var, 15 köy, 2 beldesi var. Neden orada değil? Neden orada değil yani?
Yani 40 mahallenin bir eşit hizmet aldığı, 40 mahallenin beraber kalkındığı, beraber geliştiği bir Mezitli düşün.
Tabii. Beraber kalkınacak. Evet, evet, evet efendim, evet.
Tabii 40 mahalle derken hepsi birbirine bitişik değil. Her birinin arasında çok uzun mesafeler var.
Tabii ki, tabii ki.
Eski kapanan belde belediyeleri var.
Tabii.
Onların mesela Kuyuluk, Davultepe değil mi efendim? Oralar daha önceden belediyelik olan yerlerdi.
TC, evet, evet.
Tabii beklentiler de farklı ama altyapı, ulaşım sanıyorum Mezitli'de ilk el atacağınız konular olacak.
Evet. Tabii. Şimdi evet, evet. Ulaşım konusu en büyük sorunlardan birisi. Bak temizlik konusu da örnek veriyorum Viranşehir'de ya kenti içinde kendi belediyem olduğu için şunu da söylemek istiyorum. Mevcut belediye başkanıma teşekkür ediyorum. Tabii ki hizmetler etti. Hizmetlerini sürdürüyor. Öncelikle ona teşekkür etmek isterim sizlerin aracılığıyla. Ya şöyle Adnan Menderes sahilinden gelin. Viranşehir Köprüsü'ne. Viranşehir Köprüsü'nde Mezitli sınırı başlıyor zaten. Mezitli sınırı geriden başlıyor Babil sitesinin oradan ama gelin. Ya neden? Neden Yenişehir'deki gibi bir sahil olmasın? Örnek vereyim, ulaşım geliyor, kilitleniyor. En büyük sorun evet ulaşım. Onlara çözümler arayacağız. Biz Büyükşehir Belediye'mizde ortak barışçıl bir süreçte, yani örnek veriyorum, beraber hareket edeceğiz. Kavga etmeden kentimize hizmet, eğer devlet kanalında olacaksa onlarla da kavga etmeyeceğiz. Şimdi netice ben kendi şahsıma bir hizmet etmeyeceğim. Ben Mezitli'ye hizmet edeceğim. O yüzden önce barışçıl olacağız. Herkesle uzlaşıcı olacağız. Herkesle iyi geçineceğiz. Çünkü kentimiz için, Mezitli için bu lazım.
Evet. Yani diğer kurumlarla ve başta Büyükşehir Belediyesi olmak üzere kurumlarla iletişim içinde olan bir belediye anlayışı Mezitli'nin sorunların çözülmesinde ya da Mezitli'nin biraz daha ileri gitmesinde kuşkusuz fayda sağlayacak.
Tabii ki. Tabii, tabii ki, tabii ki. Tabii. Ya bakın, yani bakın şöyle bir şey var. Şimdi yapılan projeler yapmak için yapılmayacak. Yapılan projeler gerçekten Mezitli'nin ihtiyacı olan ve gelecek dönemlere hizmet edecek projeler olacak. Ben bir proje yapıp küçük bir nokta adını koymak için projeler yapmayacağız. Biz öyle bir örnek bir projeler yapacağız ki bundan 10 sene sonra, 15 sene sonra, 20 sene sonraya hizmet eden projeler olacak. En basiti örnek veriyorum. Ya 300 bin, yani 250 bin resmi, 70, 60-70 bin Suriyeli resmi bir nüfusumuz var. Ya Mezitli Bir kültür merkezi yaptı başkanımız. Teşekkür ediyorum. 400 kişilik.
Evet.
Yani evet, yani bunu yapmak için yapmayacağız.
250 bin kişilik bir şehirde. Evet.
Örnek veriyorum, yaşlı sığınma evleri dendi, ne bileyim gençlik projeleri dendi. Adını, tabelasını koyup kilitlemeyeceğiz orayı. Gerçekten bir proje yapıyorsak amacına ulaşacak ve geniş 15 sene, 20 sene sonraya nüfusun artışına göre projeler yapacağız. Adını koyayım, hobi evleri. Ya kentin içinde apartman dairesinin altında küçücük yerlerde ya adı hobi evi.
Hı hı.
Yani demek istediğimi anladınız değil mi? Yani bir projelerimizi yapmak için yapmayacağız.
Evet, evet.
Bizim bununla ilgili çok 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 güzel projelerimiz var. Beraber çalıştığımız üniversitede öğrenim görevlileri, profesör hocalarımız var. Gerçekten mevcut belediye başkanı, bizim bu yola çıkma amacımız, mevcut başkanımıza tekrar teşekkür edeyim. Ve biz ondan daha iyi yapacağımızı iddia ettiğimiz için yol aday olduk ve genel merkezimiz takdir gördü.
Deniz için aday oldunuz zaten. Evet.
Bugünlere geldik. Projelerimiz de zaten kapsamlı, yine sizlerin huzurunda, herkesin huzurunda paylaşacağız.
Evet. Tabii seçim sürecine daha var.
Şunu derken de projelerimiz proje olsun diye değil.
Onu soracağım Sayın Başkan.
Gerçekten ayağı yere basan yapabileceğimiz şeyleri biz projemize alıyoruz.
Evet, şimdi hı hı. Şimdi seçim kampanyası daha uzun. Tabii sizi daha fazla da konuk alacağız.
Evet.
Onları uzun uzun da konuşacağız.
Evet. Evet.
Şimdilik Mezitli halkının, seçmenin sizi tanıması açısından genel bir çerçeve çizdiğimiz bir program olacak ama söylediğiniz çok önemli.
Tabii.
Projelerin yapılmış olmak için yapılması değil, gerçekten faydalı olması, uzun vadeli olması.
Tabii ki.
İşte az önce verdiğiniz örnek çok çarpıcı.
Evet.
Sadece yerli nüfus 250 bin civarında ama 400 kişilik bir salon yapılıyor mesela.
Tabii tabii. Resmi.
Ya da şehrin 10 yılını, 20 yılını, 30 yılını düşünerek adım atmak gerekir. Tam şeyi soracaktım ben, siz söylediniz. Hani öğretim üyeleriyle, profesyonellerle çalıştık dediniz.
Evet, evet.
Bir yerin yerlisi olmak başka bir şey ama bir de bilimsel çalışmak tabii başka bir şey.
Tabii ki. Tabii.
Siz hem orada doğmuş, büyümüş olmanın avantajını kullanarak hem de profesyonellerle çalışarak anladığım kadarıyla projelerinizi hazırladınız.
Hı? Evet. Evet, evet.
Bu süreçten biraz söz edebilir misiniz? Dersinizi nasıl çalıştınız? 1 Nisan sabahı eğer bir Mezitli Belediye Başkanı olursanız o koltuğa oturduğunuzda sahaya hemen hakim olabilecek misiniz? Mezitli halkına bu konuda ne söylersiniz?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Ben hep sahadaydım zaten.
Hı hı.
Çünkü bir yere aday olmak ve bir yerde başarılı olmak orayı sevmekle başlar. Ben Mezitli'yi çok seviyorum.
Evet.
Mezitli'nin her mahallesini çok seviyorum. Ben belki izleyici dostlarımız bilir, bilmiyorum. Ben zaten burada doğma büyümekten ziyade kentin hep içinde oldum. Ben 20 senedir aktif siyasette hep bir konumda yer aldım ve Mezitli'mize hizmet ettim.
İş dünyasının içerisinde yer alıyorsunuz tabii.
Tabii iş dünyasının içinde de yer alıyorum. Beni kimse yabancı görmüyor. Sokağa çıktığımda evladımız diyor, kardeşimiz diyor, arkadaşımız diyor, abimiz diyor, dostumuz diyor. Çünkü yıllardır hep hizmet ettim Mezitli'ye. Gerek Gençlik Kolu Başkanı olarak, gerek ilçe başkan yardımcısı olarak, gerek Büyükşehir Meclis Üyesi olarak, gerek ilçe başkanı olarak hep hizmet ettim. Ben arayan kişilere, talepleri olan veya beni telefonla arayıp soran kişilere nerelisin? Hangi partilisin? Kimsin demedim. Evet efendim, evet yapmaya çalışıyoruz, yapacağız. Bunu elimden geldiğince yardımcı olmaya çalıştım. Hep işte hiç kimseyi ötekileştirmeden, ayrıştırmadan hep hizmet etmek istedim. Ve yapabildiğim kadar yaptım. Çünkü biliyorsunuz her talepler yerine gelemiyor.
Evet.
Ve bunun meyvesini alacağıma inanıyorum. Niye? Hep iyilik yaptım. Hep geleceğe düştüm. Çünkü kentimi seviyordum, insanları seviyordum. Partimi çok seviyordum. Hep taleplere yapabildiğim kadar yardımcı oldum, destek verdim, yaptım. Ki onun da şöyle söyleyeyim. Sokağa çıktığımda etkisini gördüm. Ben şu siyasi partiliyim ama sen olursan vereceğim.
Evet.
Ben şu siyasi görüşlüyüm ama sen olursan vereceğim diye bunların karşılığını alıyorum. Beni çok onurlandırıyor, gururlandırıyor, duygulandırıyor. Gerçekten şuna inanıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Mezitli'de alacağı en büyük oyu alacağıma, bunu Büyükşehir'e yansıtacağıma, Büyükşehir Belediye'mize yansıtacağıma ve genel merkezimize hediye edeceğime inanıyorum.
Evet. Yani ortaya böyle bir iddia koyuyorsunuz. Tam o noktada şöyle bir soru da soralım.
Tabii ki. Tabii.
Şimdi Mezitli, Mersin'de hatta Türkiye'de nadir ilçelerden birisi.
Tabii. Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin kalesi diyebiliriz artık.
Evet.
Çünkü yanlışım varsa lütfen düzeltin. 2004'ten beri Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanları yönetiyorlar. Haliyle artık burası için Cumhuriyet Halk Partisi'nin ya da Sosyal Demokratların çok güçlü olduğu bir ilçe diyebiliriz. Haliyle sizin belediye başkanlığınız, başkan adayı olduktan sonra Seçimlere de favori partinin adayı olarak giriyorsunuz ve elbette seçmende de şöyle bir soru kafasında olabilir. Bugüne kadar Cumhuriyet Halk Partili belediyeler tarafından yönetilen Mezitli'de Ahmet Serkan Tuncer döneminde ne değişecek? Tabii bir de seçmenin şöyle bir endişesi de olur her zaman. Ne aynı kalacak? Yani bir taraftan değişimden bekleriz, değişim isteriz ama bir taraftan da takdir edersiniz ki bazı değişimler de bize ürküntü verir, korku verir. Bununla ilgili ne söylersiniz? Mezitli'nin bugüne kadar getirdiği o çağdaş aydınlık kimliği de düşündüğümüzde Cumhuriyet Halk Partili seçmenin çok yoğun olduğu, güçlü olduğu bir bölge. Sizin bir açıklamanız vardı. Yanılmıyorsam 40'tan fazla ülke vatandaşının yaşadığı bir şehirden de söz ediyoruz aslında.
Evet. 72 ülkeden, evet.
Bir dünya kentinden de söz ediyoruz.
Evet, evet. Evet. Evet.
Bununla ilgili ne söylersiniz? Ne değişecek ve neler aynı kalacak? Bu konuda seçmene ne söylersiniz?
Ya şunu söyleyeyim. Hani siyasette şunu söylüyorlar. Hani Mezitli aslında çantada keklik değil.
Evet. Kalesi ama çantada keklik değil tabii.
Tabii kalesi ama çantada keklik değil.
Evet.
2019 en son yerel seçimlerinde ittifaklar vardı.
Hı hı.
İttifaklar doğrultusunda 63 bin oy aldık. Cumhur İttifakı 40.500 falan oy aldı.
Evet.
Şimdi o ittifaklar olmasa zordu.
Hı.
Bazen şöyle masaya yatırmamız gereken şeyler var.
Evet.
Bir de hiç unutmayalım, şu anda ben en son genel seçimde Cumhuriyet Halk Partisi Mezitli İlçe Başkanıydım. 6850 kişi yabancı seçmen vardı 72 ülkeden.
Yabancı seçmen. Çok büyük bir rakam.
Ama bunun 4850'si Suriyeliydi.
Evet. Hmm.
Şimdi son aldığım verilerde 2 ay önce 7800 Suriyeli, şimdi öğrendiğim son aldığım şeyde 10.000 Suriyeli var. Şimdi bunu unutmamak lazım şimdi.
10.000 seçmen mi var vatan Suriye'de?
Suriyeli vatandaşlık alıp oy kullanacak seçmen var.
Hı? O kullanan hakkılı olan. Hmm. Çok önemli bir rakam yani Mezitli ölçeğinde.
Seçmen. Tabii tabii. Tabii tabii. En son 2 ay önce 7800'dü. Şimdi ben en son aldığım bilgide 10.000'e ulaştığını söylüyorlar. Bunlar resmi oy kullanacak Suriyeli seçmen. Yakın olduğunu söylüyorlar. En son 7800'dü. Şimdi bu artısı var. Şimdi diğer türlü aday profili gerçekten önemli. Mezitli'de. Mezitli'yi bilebilmek önemli. Her kesimden oy alabilmek önemli. Mezitli'de şu değişecek.
40 mahallenin 40'ının eşit hizmet alma olayı değişecek. Temiz Mezitli olayı değişecek. Herkese eşit, paylaşımcı bir yönetim olacak. Gerçekten genç kadrolar fark yaratan projelerle Mezitli şöyle Türkiye'de gözde bir kent anlamına getireceğiz.
Haline gelir.
Temiz bir kent anlamına getireceğiz. Çünkü Mezitli turizmiyle neden Türkiye'ye tanıtılmasın? Mezitli tarihiyle Pompei Beach.
Pompei Polis. Hı hı.
Tabii Pompei Beach. Neden Türkiye'ye gündem olmasın? Mezitli tarımıyla neden Türkiye'de önde gelmesin? Çünkü Mezitli öyle bir şey ki. Yani örnek veriyorum. Toros Dağları'yla paralel kente görüyoruz.
Evet.
Burada denize girebilirsin. 30 kilometre ileride kartopu oynayabileceğin bir kent.
Kesinlikle.
Neden?
Çok yüksek bir potansiyeli var.
Tabii yüksek bir potansiyel. Neden Ege? Bizim sahillerimiz Türkiye'nin en güzel sahilleri. Neden o sahillerde bir turizm amaçlı, örnek veriyorum, amatör balıkçılık diyebilirsiniz, küçük yat kulüp teknecilikler diyebilirsiniz. Neden yürüyüş yolları, ailenle huzurlu içinde yürüyebileceğin diyebilirsiniz. Neden Torosların eteğinde bir kamp alanı, ne bileyim, bunun gibi projeler diyebilirsiniz. Neden istihdam olayında tarımla ilgili, şimdi Narenciye'nin başkenti, limonun en çok üretildiği, Türkiye pazarına satıldığı, yurt dışı pazarına satıldığı Erdemli'den sonra bizdeyiz.
Evet.
Neden bunu? Neden şeftali Bursa'dan sonra ikinci?
Tepeköy'de.
Tabii tabii. Tepeköy, Kocayer, Sarılar, Bursa'dan sonra ikinci şeftali üretiminin olduğu ve Türkiye pazarına satıldığı bir yer. Neden bu? Şimdi diyeyim ki, ne diyeyim? Uludağ limonata diyor.
Evet.
Ya Bursa'da limon yok ki Uludağ limonata. Neden Mezitli limonata değil? Neden işte bizim istihdam edeceğimiz öncelikle üretici tarıma yönelik yapacağımız projelerdeki soğuk havaları, kurutma tesisleri, fabrikalarında niye gündem olmayalım? Bak büyükşehir'de güzel örnekleri var. Teşekkür ediyorum. Hani bir işin aslı olanı yapmak lazım. Biraz önce dedim, yapmak için yapmak değil. Gerçekten halka yararlı, Mezitli'ye yararlı projelerimiz var.
Evet.
Tarım da başında geliyor, turizm de başında geliyor, ne bileyim ulaşım da başında geliyor.
Turizmde.
Her şeyin de başında geliyor. Bir şey istemek lazım.
Siz Mezitli'yi tarım ile ve turizm ile yeniden canlandırmak istiyorsunuz.
Gerçekten inanmak lazım. Tabii tabii. Tabii ben ona hazırım. Çünkü biliyorum. Kenti biliyorum, yapısını biliyorum, her şeyini biliyorum. Hangi mahallenin ne isteği olduğunu biliyorum.
Evet.
Hangi mahalleye ne yapılırsa mutlu olacağını biliyorum. Sosyal projeler. Devlet. Belediyecilikte proje yol yapmak değil. Asfalt yapmak değil, kaldırım yapmak değil, park yapmak değil. Bu zaten belediyenin yapması gereken şeyler. Bunlar proje değil. İnsanlara dokunmak çok önemli. İşte bizim kırsalımız var. Kırsalımız geniş.
Evet.
Bizim sahil kesimimiz var. Öyle bir kent var. Emeklilerimizin çok olduğu bir yer.
Yani Türkiye'nin her tarafından, dünyanın her tarafından insanların yaşadığı ve tarımdan dolayı, turizmden dolayı da bu benliğini korumuş bir şehirden söz ediyoruz aslında, değil mi?
Neyse. Tabii tabii. Tabii.
Yani Mezitli'ye gelenler de zaten burası hani bir tarım bölgesi diye, bir turizm bölgesi diye gelmişler ve doğal olarak onun sürmesini de isterler.
Evet.
Sizin anladığım kadarıyla görev halk tarafından tevdi edilirse tarımın ve turizmin ana damar olduğu bir Mezitli hayaliniz var diyebiliriz.
Tabii marka. Marka. Evet.
Sayın Başkan, tabii siyasi gelişmeler seçim süreçleri boyunca tartışılacak. Başkan adaylarında söylemleri, eylemleri seçim süreci boyunca söyledikleri aslında nasıl bir başkan olacaklarında ilk izlenimlerini verir diyebiliriz. Ahmet Serkan Tuncer olarak nasıl bir kampanya yürüteceksiniz? Cumhuriyet Halk Partisi tabanına, Mezitli halkına bu konuda neler söylersiniz?
Şimdi bugün diğer aday adayı arkadaşlarımla, büyüklerimle beraber oldum. Sadece daha önce zaten aynı mutfağın içindeydik, beraberdik. Hepsi benim çok değer verdiğim büyüklerim. Beraber olduk. Bana dedim ki, gelin bu kenti beraber yönetelim. Bir olalım, beraber olalım. İlla ki bir kişi aday olarak açıklanacaktı. Bu siz de olabilirdiniz, ben de olabilirdim, başkası da olabilirdi. Üzülmezdim, gerçekten üzülmezdim, çalışırdım. Bana dedim abilik yapın, bana ablalık yapın, beraber yönetelim. Sokağa beraber inelim. İnsanlara beraber kucaklaşalım, beraber ağlayalım, beraber gülelim. Sonuçta 29 Mart gecesi bu kentte Mezitli olaraktan hepimiz elimizi taşın altına koyalım ki en büyük oyla, rekor bir oyla hem büyükşehire taşıyalım hem genel merkezimize hediye edelim dedim. Hepsi teşekkür etti. Hepsi beraber olacağımızı söyledi. Kendi şahsımda da şöyle söyleyeyim, 20 yıl önceki Ahmet Tuncer nasılsa 30 yıl önce Ahmet Serkan Tuncer nasılsa oyum. Aynı şekilde sokakta mahallemizi süpüren abimiz de olsa, tarlada çalışan ablamız da olsa, iş insanı da olsa, profesörü de olsa, doktoru da olsa ben herkese eşitim. Herkese aynı saygıda, aynı çerçevede bakıyorum. Gerçekten şuna inanıyorum. 7'den 70'e her şeyle, kadınlarıyla, insanlarıyla, hayvanlarıyla, çeşitli projeleriyle, kentimize yakışacak özellikle projeleriyle herkesi kucaklayacağımız bir ekibimiz var ve yol yürüdüğüm diğer aday adaylı büyüklerim de var. Sahip çıkacak. Mezitli'yi çok güzel şekilde yöneteceğiz.
Sayın Başkan, çok teşekkür ediyorum. Çıktığınız yolda başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, sağ olun.
Mersin Analiz ekranlarında Mezitli için çok önemli bir ismi Sayın Ahmet Serkan Tuncer'i ağırladık. Kendisi 31 Mart seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin Mezitli Belediye Başkan adayı olarak seçmenin karşısına çıkacak. Kıldan köprüden geçecek diyelim, ateşten gömleği giyinecek ve seçmenin desteğini isteyecek. Bu programda genel olarak Ahmet Serkan Tuncer'i tanımaya çalıştık. Önümüzdeki günlerde elbette projeleri üzerine daha ayrıntılı kendisiyle konuşacağız, kendisini dinleyeceğiz. Sayın Başkan'a bu programa katıldığı için, vakit ayırdığı için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum.
Mersin Analiz ekranlarında Mersin siyasetinin nabzını, seçimlerin nabzını tutmaya devam edeceğiz. Bizi izleyen herkese teşekkür ediyoruz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.